Bir, iki, üç. Altı Şubat depremi ile ilgili AFAD tarafından bizi e, üniversite arama kurtarma ekibine görev verdikten sonra Malatya'ya hareket ettik. Bize verilen lokasyonda on yedi tane e, büyük bina vardı. E, gerekli arama e, kurtarma faaliyetlerinde bulunduk. Orada gözlemlediğimiz yaşam e, üçgeni, ondan sonra e, binaların e, yapılışı, yıkılma şekilleri, binanın hasarları, özellikle depremin öldürmediğini, e, binaların öldürdüğünü gördük.
Etki alanı bakımından dünya literatürüne geçen bu depremlerde on dört milyon vatandaşımız doğrudan etkilenirken elli üç bin beş yüz otuz yedi vatandaşımız şehit oldu, yüz yedi bin iki yüz on üç vatandaşımız yaralandı.
Yaşadığımız en acı tecrübe e, çocukların tabii ki enkaz altından çıkarırken annesine babasına teslim etmemiz bizim için tabii ki kötü oldu. E, böyle acıların yaşanmamasını isteriz. E, unutamıyoruz tabii ki ama e, bunlar oluyor. Olduğu zaman da hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Deprem çantasında el feneri ve yedek pil, cep telefonu bataryası ya da powerbank, düdük, makas ya da çakı, battaniye, çorap, hijyen malzemesi, ilk yardım çantası ve malzemeleri, varsa arabanızın yedek anahtarı, bir miktar nakit para, kronik hastalığın olması durumunda ise ilaçlara ihtiyaç vardır.
Aile bireyleri olarak depremde yaşadıktan sonra e, kurtarıldığımızda bir toplanma yeri belirlenmeli. Çünkü G S M hatlarının e, tamamen işlevsiz olması, sokakları, caddeleri eski tanıdığınız sokaklar, caddelerin olmayacağını bilmeliyiz. O yüzden önceden belirlediğimiz bir noktanın buluşma yeri olarak belirlenmesi gerekiyor.
Deprem sırasında hayat üçgeni kurmak çok önemlidir. Varsa sağlam sandalyelerle desteklenmiş masa altına veya dolgun ve hacimli koltuk, kanepe, içi dolu sandık gibi koruma sağlayabilecek eşyaların yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturulmalıdır.
Ülkemiz ve bölgemiz e, doğal afetler de diyelim riskli bir bölge. O nedenle e, bireysel, toplumsal olarak hazırlıklı olmamız gerekiyor. Biz de Aydın'ın en büyük e, kurumlarından birisi olarak Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde deprem hazırlığı için iki bin on dokuz yılında Afet ve Acil Durum Uzmanlığı Araştırma Merkezi'ni kurduk. Merkezimiz bünyesinde eğitim e, ve farkındalık çalışmalarının yanı sıra arama kurtarma faaliyetleri yürütmek üzere seksen kişilik e, bir ekibimizi oluşturduk. Ekibimiz AFAD'la koordineli bir şekilde sadece deprem değil, AFAD'ın tüm faaliyet alanlarında AFAD koordinesinde faaliyetleri yürütmektedir. Merkezimiz üniversitemizin tüm birimlerinde afet farkındalık eğitimleri, tahliye tatbikatları yapmaktadır. Bunun yanı sıra liselerle işbirliği içerisinde dokuz lisede afet farkındalık eğitimleri verdik bugüne kadar. Tüm birimlerde zorunlu bir afet yönetimi dersi yürütülmesi ve öğrencilerimizin farkındalığının arttırılmasına yönelik çalışmalarımız devam etmekte.
Deprem öncesinde mutlaka kendi tatbikatınızı gerçekleştirin. Deprem sırasında ne yapacağınızı bilmek sizi hayatta tutar.
altı Şubat depremi hepimizin içini sızlattı. Deprem, yangın gibi acil durumlara her daim hazırlıklı olmalıyız. Bunun için acil durumların öncesinde, sırasında ve sonrasında ne yapılacağını iyi bilmeli ve bunun için de gerekli tatbikat ve önlemleri de almalıyız.
Deprem sırasında hayat üçgeni kurmak çok önemlidir. Varsa sağlam sandalyelerle desteklenmiş masa altına veya dolgun ve hacimli koltuk, kanepe, içi dolu sandık gibi koruma sağlayabilecek eşyaların yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturulmalıdır.
Hepimizin bildiği üzere biz bir deprem ülkesiyiz. Son yüz yılda ülkemizi etkileyen oldukça büyük depremler yaşadık. Ve bu depremlerde büyük kayıplar var. Hem ekonomik kayıplar hem can kaybımız oldukça yüksek oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Adapazarı depremi, iki bin on bir yılında Van depremi, iki bin yirmi yılında İzmir depremi, Elazığ depremi ve en son iki bin yirmi üç yılında Kahramanmaraş depremlerini yaşadık. Bu iki bin yirmi üç yılında Kahramanmaraş depremlerinin ikinci yıl dönümü e, münasebetiyle bu depremle yaşamamız gerektiğini her zaman hatırlamamız ve yaşadığımız kötü olayları unutmayarak ileride depremle birlikte yaşamamız gerektiği bilinciyle hareket etmemiz gerekmektedir. Biz e, yine Aydın ili ve üniversite olarak e, mevcut yapı stoğunun ne kadar yeterlilikte olduğunu e, araştırabilmek için laboratuvar koşullarımızı oldukça geliştirdik. Laboratuvar geliştirdiğimiz laboratuvar koşullarıyla birlikte Aydın ilinde kamuya ve özel e, mal sahiplerine e, binalarının deprem performans analizlerini yaparak deprem performans düzeylerini belirleyerek ne kadar e, bir yeterlilikte olduğunu e, hizmetini vermekteyiz. Bu yapı stoğu çalışmaları Aydın Valiliği, Aydın Büyükşehir Belediyesi ve diğer kamu kurumunun ortaklığı dahilinde yürütülmektedir. Yine Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin Aydın İli Master Planı'nı e, hazırlama çalışmaları da devam etmektedir. E, bu kapsamda yapı stoğunun e, net bir şekilde belirlenebilmesi, uzun vadede bizim depreme karşı ne kadar yeterlilikte olduğumuzu, hangi önlemler almamız gerektiği konusunda bize net bilgiler e, vermesi beklenmektedir. Bununla birlikte Ege bölgesi e, Türkiye'nin depremsellik açısından oldukça aktif bir bölgesidir. Bu aktif bölge içerisinde yer alan Aydın çevresinde de, civarı ve çevresinde de aktif olan fayların bulunduğu bilinmektedir. Bu aktif fayların e, hareketlenmesi durumunda Aydın il merkezi ve ilçelerini etkileyebilecek büyük depremler e, oluşması mümkün gözükmektedir. Bu sebeple depremsellik açısından bu kadar aktif bir bölgede yaşadığımız bilinciyle depreme karşı gerekli önlemleri yeterli düzeyde almamız gerekmektedir. Bu sebeple özellikle inşaat sektörü, yapı üretim sektörünün bu bilinçle hareket etmesi çok büyük önem arz etmektedir.
Literatürde en uzun gece yirmi bir Aralık olsa da biz yaşayanlar biliriz ki en uzun gece altı Şubat deprem gecesidir.
altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli olarak meydana gelen ve on bir ilimizde büyük yıkıma sebep olan depremler ülkemizin yüz ölçümünün yüzde on dördünü doğrudan etkilemiş ve asrın felaketi olarak hafızalara kazınmıştır. Toplamda yüz beş saniye süren iki büyük deprem milletimizin yüreğinde tarifsiz ve derin bir acı bırakmıştır. Bu büyük afette on dört milyon insanımızın doğrudan etkilendiği, elli üç bin vatandaşımızı kaybettiğimiz asrın felaketi insanlık tarihine fedakarlık ve vefa örneği olarak geçmiştir. Türk milleti zor zamanlarda gösterdiği direnç ve yardımlaşma ruhuyla bir kez daha birlik olmanın gücünü kanıtlamıştır. Bu acı tablo afetlere karşı bilimsel temellere dayalı, bilinçli ve kararlı adımlar atmanın hayati önemini bizlere bir kez daha hatırlatmıştır. Bu vesileyle altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden kıymetli öğrencilerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine, sevdiklerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Rabbim milletimize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Ancak şunu da unutmayalım. İlimiz birinci derece deprem bölgesi içinde yer alıyor. Hazırlıklı olalım. Tedbir bizden, takdir Yüce Allah'tan.